Driver, so I don't give a I don't give a I don't There's a place downtown where the freaks are coming.
All my ladies, listen up.
Geliyor gençler, geliyor, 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 geliyor. Canlı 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 canlı.
Her yer Ankara.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın amına koyayım. Devam.
Take my fucking meds, hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna.
Aynanın karşısına geçtiğimizde ne görürüz?
Ayna.
İsmail abi, bana bir rakam söyler misin?
Ee, A.
Bir harf söyle.
Üç.
Mehtap Hanım, nefes almazsanız ne olur?
Evlenilir.
Dur, Allah cezanızı vermesin sizin be. Adını söyleyen kazanır. Fikri Bey.
Kesin şaşırtmaçlı. Senin adını sormazsın.
Soruyorum ya.
Sormazsın.
Lan söylesene, soruyorum adını.
Sormazsın, kesin şaşırtmaçlı.
Öl inşallah.
Bak gördün mü, sormadı.
Evet Naim Hanım, size geçtik. Bir iç organınızı söyler misiniz?
Ben iç organ bilmiyorum ki. Benim hepsi düştü kaydı oğlum benim.
Someone, sorry I'm an anti-romantic.
Not you, obviously.
아유.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Balık krakeri mi nedir?
음색을 한 단어로 표현하자면 원단어로 정해본다면 원단어.
Sınavlar sınavlar bir girer bir çıkar. Nasıl sorular bunlar, beyne zarar. Geçtim mi kaldım mı, kaldıysam sıçtım mı? Babam duysa bu sefer çıramı yakar.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちは
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi. Oturuşu dokunuşu kendine savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ilelebet her şeye muhalefet olmana bir sebep var mı? Bunu külahıma bir de günahıma girip anlatacak o yürek.
İstediğin hareketi yap Sinem. Beni etkileyemezsin. Beni etkileyemezsin Sinem. Aa, buraya gel, buraya gel, sola gel.
참고나 어마어마한 거 써.
진영인데 저거?
오른 오른쪽.
Bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Adın ne senin?
Hepimiz Adem oluyoruz.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Hayır.
Hangi duayı?
Yengecim okumuyorum.
Bize de okur musun?
Tamam okurum.
Hadi oku.
Ee, Allah'ım orucumu kabul et. Allah'ım benim iki tane hasmım var. T K Eyüp ve Çakı Sabri. Onların oruçlarını kabul etme. Özellikle T K Eyüp bir soytarı şerefsiz.
Keşke, keşke yarakın kırılsaydı.
Yok valla keşke senin amın, amın da kapansaydı. Niye benim yarağım?
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Hüseyin ne yaptın?
Nerede çarşafın?
Şeker ister misin?
Hayır.
Öğretmenim ben canlı ders var mı?
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for.
Hon mi?
Es callada, tímida, inocente, tiene la mirada. Le tomo la mano y siente algo extraño. La abrazo, me abraza, empieza a temblar.
Herkesi zalim, kendini alim hissetmen bile normal. Çünkü dışarıda senin gibiler için özel idman yapıyorlar. Deli huyumdan ya da suyumdan mıdır anlamadım bu işi. Ne bu hırçınlık ne bu kalbin can çekişi. Oturuşu, dokunuşu, kendini savuruşu yüzyıllar boyu aynı. Sürmedi ileride.
오케이.
Ne oldu? Buldunuz galiba belayı.
이거는 단합력이 아니라 우기기 대회인 것 같아.
Adı nedir yemeğinin?
백 퍼센트. 아, 윤경 감이 좋아.
Sen hayatında makinede çiğ köfte yapan adam gördün mü ya?
라이어가.
Kim o?
아닙니다.
Hayırdır, ne bu vaziyet? Ne oğlum o halin ne sen?
진짜 나 오늘 볼 생각 하지 마.
있고 한국인들이 좋아하는 등심.
슈가 있어, 슈가 요리 잘해.
어떤 기괴한 작품이 나왔어.
En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir. Sizi öldürmeyen her şey sizi güçlendirir. Dere geçerken at değiştirilmez.
아, 저거, 아, 저거는!
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi.
진짜 아깝다. 아, 나 각이 나왔다.
Burası MasterChef.
이거, 이거부터 할래?
Baby, let me see it. I just wanna eat it.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sundu.
Televizyonda ilk kez.
Atasun Optik. Cam, çerçeve dahil altmış sekiz liraya yüzlerce çeşit.
Anlaması lazım tam benim tarzım, anlaması lazım tam benim tarzım.
Yeni sezonda Kanal D ile yepyeni bir yolculuk bekliyor bizi.
Birkaç tane de ben sorayım bakayım. Kadam senin adın nedir?
Fatih hocam.
Okur musun Fatiha'yı bir avazda?
Evelallah hocam.
Bravo. Bacım senin adın nedir?
Kevser hocam.
Okur musun Kevser'i bir nefeste?
Okumak nedir be ya? Ağlatırım.
Bravo. La sen ağırda niye öyle sıkmaya geçmiş merdaneli gibi titriyorsun? Kalk bakayım ayağa, kalk. Adın nedir senin?
Hocam benim adım Yasin. Ama rahmetlik dedem beni hep Sübhanekem diye severmiş.
Sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası.
Bir soğuk tepe. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
America.
I don't need your opinion. Do what I fucking want.
South Korea.
You can count on me like one, two.
Turkey.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşa.